İrem Naz Aksoy'a teşekkür ediyoruz. Kahramanmaraş merkezi depremlerin ilk gününden itibaren Türkiye tek yürek oldu. Afetten etkilenen bölgelere yönelik yardım seferberliği başlatıldı ve aslına bakarsanız o seferberlik ruhu da hala ilk günkü gibi devam ediyor. Başakşehir Belediyesi'nin bölgeye kurduğu konteyner kentlerde de sona yaklaşıldı. İzleyelim.
Yüzyılın afetinin yaşandığı 11 il tüm Türkiye'nin kenetlenmesiyle yeniden ayağa kalkıyor. Afetzedelerin eksikleri yeni evleri inşa edilene kadar en ince ayrıntısına kadar düşünülüyor. Başakşehir Belediyesi'nin asrın felaketinin yaşandığı deprem bölgelerinden birisi olan Malatya'daki çalışmaları aralıksız devam ediyor. 2000 konteynerla depremzedelere yeni bir yaşam alanı oluşturuldu. Maşti Çadır kentinde de Ramazan etkinlik çadırı kuruldu.
Sayın Belediye Başkanımızın altyapısını hazırladığı bu mekanın konteynerleri de yerleştirildi. Özellikle belediyemize çok teşekkür ediyoruz. Burada güçlü bir çalışma yaptı. Bizler de onlara destek olmaya çalıştık. Buradaki o alan kurulmuş, yakında insanlarımız taşınacak, sıcak yuvalarına kavuşacaklar burada.
Ramazan ayı kapsamında her gün 12.000 kişiye sıcak yemek ulaştırılıyor. 5 lokasyonda konteyner kent, altyapı ve montaj işlemleri büyük ölçüde tamamlandı.
Akçadağ'da ilk kurulan konteyner alanındayız. Burada belediye başkanımızla birlikte ortak bir çalışmamız oldu. Şu anda vatandaşlarımızı da gezdik. Çocuklarımıza oyuncak hediye ettik. Onların mutluluğuna hep beraber şahit olduk burada.